15 Ocak. Hava çok soğuk. Araba camları buzluydu. Sular donmuş. Şu anda sokak hayvanlarının en zor zamanları. Sanırım eski insanların zemheri diye tanımladıkları mevsim dilimlerinden birini yaşıyoruz. Çoğu kişinin doğum tarihleri böyledir. Ya zemheride ya yaz sıcağında. Böyle. Çamaşırlar artık çok zor kuruyor. Ve evin içinde kurutuyorum. Klima çalıştırıyoruz ama sobayla büyümüş ve sobayı çok seven biri olarak klima beni çok mutsuz ediyor. Arada böyle bir soğuk hava üflüyor ve tüm keyfim gidiyor. Yani şöyle sobada sırtımı gevretmek, ısınmak, üstünde suyun fokurtusunu duymak beni çok mutlu ediyor. O yüzden kapattım klimayı. Yani o üşüme hissini aldıktan sonra üzerime kalın ceket giyer otururum daha iyi diye düşünüyorum. Çamaşırlarımız böyle kuruyor evin içinde. Tabii bazen tam iyi kurumuyor. Öğle saatlerinde pencereyi açıp havalandırmak gerekiyor. Yoksa kokuyor, rutubet kokusu oluyor. Kurutma makinalarını araştırıyorum. Ama evimizde ne kadar elektrikli cihaz o kadar dünyanın kirlenmesi demek. Bir defa bunlar kullanılıyor. En fazla 5 yıl, 10 yıl sonra bozuluyor ve çöpe atıldığında esas kirletici kaynak oluyor. Zaten kullanırken klima da öyle. Karbon ayak izimizi çoğaltıyor. Yani dünyayı kirletiyor. Soba yaksan da dünya kirleniyor. Kömürden kaynaklı. Odun yaksan ağaçlar kesiliyor, ağaçlar talan ediliyor. Yani en iyisi olabildiğince az kaynaklarla idare etmek. İşte böyle üşüyünce klimayı yakıyoruz ama dayanamazsam eğer sobayı kuracağım. Bir torba kömür olmuş 100 lira. Ya inanılmaz ya. Her şey bir rüya gibi, bir senaryo gibi. Allah'ım, insanlar nasıl idare edecekler, nasıl yaşayacaklar anlamıyorum. Bir yerde insanlar lüks hayat yaşıyorlar, bir yanda insanlar ekmek parasını düşünüyor. Bu nasıl bir düzen diye, nasıl bir adalet diye düşünmeden geçemiyorum. Dün yüncüye gittim. Örgü örmeyi çok seviyorum. Kış günü ne yapılır? Ya kitap okunur ya örgü örülür. En son kütüphaneye gittiğimde memurlar yüksek sesle konuşuyorlardı. Artık ben de konuşuyorum. Çünkü bu onlarda bir davranış kalıbı oluşturmuş. Ben tepki verince açıkçası ne oluyor ki biz hep böyleyiz falan gibilerinden Garipsiyorlar. Artık ben de onlara uydum. Ben de öyle davranıyorum. Ve daha az gitmeyi tercih ediyorum. Kitap fiyatları malum çok pahalı. Kütüphaneden de kaliteli ve nitelikli hizmet alamıyoruz. Artık olabildiği kadar. Oh, oh bebeğim, bebeğim, bebeğim. Böyle kıyafetlerin üstüne yatmayı çok seviyor. Çünkü insan kokusu alıyor. O ona ayrı bir güven veriyor. Benim kıyafetlerim değil, eşimin kıyafetlerini tercih ediyor. Erkek kokusu daha mı farklı bilmiyorum. Böyle kısırlaştırılmış bir dişi. Ve eşimin kıyafetlerini çok seviyor. Nerede onun kıyafeti var gidiyor oraya yatıyor. Böyle değişik. Herkesin farklı bir iç dünyası var. O da böyle. Eşim bana göre daha ağır, daha kontrollüdür. Mesela hiçbir hayvanı şöyle yapmaz. Böyle yapmaz. <laughs> Evet, ben yapıyorum, o yüzden de sinir oluyor. Aa, tırnağa takıldı. Bazen bu tırnak kazağımda sabit kalıyor ve kazağımı üstümden çıkarmak zorunda kalıyorum. Çünkü takılı kalırsa panikliyor ve tırmalıyor beni. Aşkım. Çok seviyorum annemi. Çok seviyorum. Aşkım. Aşkım. Çok seviyorum. Bebeğim. <laughs> İşte güzel güzel yünlerimi aldım. Ama çok pahalı. Yani 13 lira, 14 lira. Eskiden ben bunları 1 liraya alıyordum, 5 liraya alıyordum. Ne vakit 10 lira oldu, ne vakit 13 lira oldu, ne zaman 15 lira oldu, şoklardayım yani. Ucuz ip bulunca seviniyorum. Mesela marketten 7 lira mıydı? Kabuğu da soyulmuştu onun. Kadınlar incelerken kabuğunu atmışlar. Şöyle bir jüt ip almıştım. Sanırım 7 lira ya da 15 liraydı marketten. O bitiyor. Şöyle bir tane aldım. Kadın bunun parasını almamış. Eğer olmazsa geri getirin diye. Sanırım bu da 10 lira falan. Böyle bir termos kılıfı ördüm. 25 ilmek tam geldi. Şöyle. Neyse birazdan şey yaparım. Neyse. Şimdi tek elimle yapamadım. Şöyle kazaklar örüyorum. Bunlar benim için gerçekten çok iyileştirici ve şifa verici. Ne zaman grip olsam böyle biraz beslenmeme dikkat ediyorum. Birazcık hobilerimin üzerine düşüyorum. Çünkü bu hastalıkların gerçek nedeni çoğu zaman içsel dünyamızdan kaynaklanıyor. Beslenme önemli ama her canlının isteği sevilmek, onaylanmak, dokunulmak, değer görmek. Bunlarda eğer bir eksiklik varsa bu sebeple bağışıklık sistemi hastalıklarına yakalanıyoruz. İşte bu hobiler beni çok mutlu ediyor ve hemen sağlığıma kavuşuyorum. Evladım ne yapıyorsun? Bırak şu patilerin pisliğine bak. Böyle güzel ördüm ama ipim bitti. Bunları köyden getirmiştim. Ablam yarım bıraktığı yünleri bana verdi. Ben de onları değerlendirmek istedim. Ama arka bölümü boş kaldığı için ona uygun bir ip almam gerekiyordu. Şöyle kartopunun ipini aldım. Bu da yumuşacık, çok güzel bir ip. Ve 13 lira gibi bir şeydi. Yani pahalı yani. Şunlar da örgü için, yine böyle bere falan yapmak için oğlum için aldım. Erkek çocukları griyi seviyorlar, siyahı seviyorlar. Şöyle patiklik bir yün aldım. Kir tutuyor çünkü bu renkler. Koltuklarım da öyle mesela. Koltuklarımın bu renginden çok memnunum. Neredeyse hiç örtü kullanmıyorum ve sürekli bir şeyler dökülüyor. Her zaman da silmememe rağmen gayet temiz görünüyor. Çünkü kiri göstermiyor. Yani beyaz gibi değil, siyah gibi de değil. Tam böyle hoş bir renk. Bu da öyle. Patiklik yünler. Bu renklerde olursa hemen kirlenmiyor. Yani kiri göstermiyor. İyi oluyor. Bu da böyle. Bu da tanesi 14 liraydı. O kadar pahalı ki. Şöyle. Yani toplamda şu kadar yün 70 lira tuttu. 75 lira tuttu. 2, 4, 5 tane yün. İnanılır gibi değil. Ama işte sevdiğimiz için alıyoruz, yapıyoruz, üretiyoruz. Ama artık bir şeyleri üretmek de zorlaşıyor.